Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak arkadaşlar? Ayşe Ferit'i kollayıp Mirza'dan hesap sorar. Bir vaziyet alacak diye düşünüyoruz. Ayrıca Şahin'in konağı basması haberi elbette Ferit Azade ve ya Sinan tarafından telefonla söylenecek. O esnada dağ evinde olan Ayfer çiftimiz dedenin yatağına kadar süre verdiğini duyunca bir karar Ayşe'ye gelecek. Ayşe Ferit'in çekimine kapılmaktan kendini alıkoyamaz. Bu yakınlaşma Ferit ve Ayşe'yi hayalleriyle ilgili önemli bir karar alma ihtar ifadesiyle dağ evinden geçen sürede Ayfer çiftimizin neler yaşadığına dair bir ipucu veriyor. Bizlere Ayşe ile Ferit uzun zamandan sonra bir araya geldiler. Aslında çok aşamalar aştıkları belirtiliyor arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.